Ben o sırada hazırlıklıydım.
Kibar bir daveti.
Ben Türkiye'den kaçma hazırlığı da yapmıştım. Darbe olduğu gün nasıl kaçacağıma dair. Size başka bir ilginç olay anlatayım. Benim korumalarım var. Tamam mı? Bir sürü. Şirkette büyük. Bana da koruma vermiş. Evim var Bebek'te. Çağırdım bunları.
Bunlar derken?
Korumaları. Başını. Dedim ki eh, ya dedim şimdi darbe olsa sabahleyin bir jiple bir üst teğmen iki tane asker gelse üst kapıya. Siz ne yaparsınız dedim. Çünkü alttan da çıkış yolum var benim. Araba şoförüm bekliyor. Bir şey yapamayız efendim, sizi teslim ederiz dediler. Bir daha sordum. Bunlar emekli polisler. Hepsi dürüst insanlar. Ne diyorsunuz ya dedim. Biz bir şey yapamayız ki sizi teslim ederiz. Hepsini kovdum. O sayede çok para tasarruf ettim. Sadece bir koruma tuttum. O da şey orijinli değil. Yani benim için silah kullanabilecek şekilde bir koruma.
Nasıl yani, kapıya gelselerdi gireriz.
Evet, beni teslim edecekler. Halbuki ben istiyorum ki onlar onları oyalasın. Ben alt kapıdan kaçayım. Yurt dışına gideyim. Ee, Bodrum'dan Kos'a geçecek motorları hazırlatmıştım. Ee, arabamda her zaman yirmi bin dolar nakit para bulunuyordu. Dışarıda da zaten para ilişkilerim var. Hazırlığımı yapmıştım.
Herhalde pek çok siyasetçi sizin kadar bu kadar ayrıntılı plan yapmamıştır.